Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün değil aslında arkadaşlar. Böyle bayram bir vlog çekmek isterim. Bugün arkadaşlar arkadaşım gelecek. <laughs> İşte ben şu an mutfaktayım ve su içmek için geldim buraya aslında. Çünkü çok susadım. Oruç tutmuyoruz bugün ve biraz fazla garip yani. Arkadaşlar geliyor. <laughs> Ay, geldi. Merhaba de.
Merhaba.
Ay, sen de çok tatlı. Lan sen de topu giymişsin. Neyse giyecekti de ben sen giymezsin diye giydirmedim.
Ben kızdım ona, sinirlendim. 2 saat onun kavgasını yaptım.
Ben de. <laughs> Yoksa sen de gelmezsin dedim. Şimdi kapatıyorum ben. Arkadaşlar şimdi bu oyun yüklemiş, ona bakıyoruz. Ama tipimiz <laughs> böyle kurbağa gibi.
Kurbağa.
Ay. İşte biz böyle oyun yükleriz, onu oynuyoruz.
Bir şey diyeceğim, çok değişik bu ya. Ben kafa bulamıyorum. İlk bedenden başlayayım ben.
Kelle bulamıyoruz. İşe neyse. Ay yoruldum kız böyle otur otur. Ha, ben biraz anlatacaklarım var. Çünkü annesi telefonunu aldı arkadaşlar. Bunu bir kere daha geldi. Ondan sonra telefon alındı. Yarım kaldı, neyse biz bir yere oturalım. Sohbet edeceğiz. Arkadaşlar biz böyle oturuyoruz. Oradan gittik çünkü burası gölge ve ben çok terledim. Burada Zeynep'le böyle oyun oynuyor. Şuna bak. Ne oynuyor lan? Birbirimize beden bu.
Don seçmeye çalışıyorum.
<laughs> Eşofman.
Don.
Eşofman.
Don.
Arkadaşlar biz bunun kavgasını veriyoruz. Don eşofman. Eşofman o don değil.
Yanlışlıkla satın mı aldım yoksa? Ben yanlışlıkla para mı veriyorum?
Lan bu erkek vücut.
Para. Hangi vücudu seçeyim daha?
Bilmiyorum. Aç vücudu sen göstereceğim. Neyse biz biraz oturalım.
Ve kafalar çok pahalı. Beyin.
Okul olmadığı için arkadaşlar gerçekten sohbet edemiyoruz. Annesi arada telefon oluyor. Bu yüzden biz şey yapamıyoruz. Şimdi sen kamerayı tut aynı okuldaki. Şimdi arkadaşlar aynı okuldaki gibi dedim. Çünkü okulda arkadaşlar ben gerçekten bir sürü vlog çekmiştim. 2-3 tane çekmiştim gerçekten ama ben hepsini sildim. Hiçbirini beğenmedim. Ya aslında beğendim ama editlemek gerçekten çok üşendim. Çünkü çok üşengecim. Hatta bunu bile editlememek istemiştim. Ama şu an oturuyorum. Ya işte arkadaşlar o yüzden. Bir de ben neden küçülttüm derseniz çok kötü çıktım yani. Yani dondurdum tam orada konuşacağım sırada. Ama güzel olmadı. Neyse videoya geç.
Gibi. Dur bir dakika.
Arkadaşlar tut. Arkadaşlar biz okulda böyle servise ters oturuyorduk. O da böyle Zeynep telefonu tutuyordu. Çünkü ben güzel tutamıyorum diye. Bak şurası bizim ev. Bak şurası bizim oda. Şurası. Bizim odanın balkonu.
Gözüküyor mu?
Şurası bizim odanın balkonu. Camı. Şurası anne salon. Şurası salon. Şurası mutfak galiba. Öyle bir şey işte.
Senin evini ne yapsınlar dizayn?
<laughs>
Tüh. Ay bir dakika şurada.
Neyse. En iyisi okullar açılsın diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Bence de.
Çünkü okul açılınca Zeynep istediğimiz kadar konuşabiliyorum.
Ben değişik bir şeyler yapıyorum ama çok pahalıya patlayacak.
Neyse şimdi ben kapatıyorum. <laughs> Neyse kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar biz geziyoruz. Böyle telefona bakıyoruz, sohbet ediyoruz. İşte bu benim çok iyi bir kankam.
Dur Joker'in.
Oyuncu isimlere bakıyoruz onunla birlikte. Ay dur birisi. Aa. Şimdi birisi bana mesaj yazdı. Tamam neyse. Şimdi biz yine biraz sohbet edelim. Gerçekten görüşemiyoruz ben ama ben
Bir şey diyeceğim. Kullanıcı adda değişme olasılığı var mı bilmiyorum.
bildiğim kadarıyla oluyordu. Arkadaşlar şimdi biz tekrar gidiyoruz bu sefer. Çünkü arkadaşlar ben tuvalete gittim. Ay tuvalete gittim.
Ben önümü göre güzel fotoğraf çekilelim.
Başörtümü yaptım. Başörtümüzü yaptığımız için ben yaptım daha doğrusu. O da benimle gel çünkü gelmek zorunda.
Satın aldığım şeyler duruyor. Ben şimdi bu sinirlerim bozuldu ha.
Neyse şimdi ben gidiyorum. Ben gidiyoruz.
Don seçeceğim. Kahverengi yapacağım.
Eşofman seçecekmiş.
Siyah yok.
Ne? Arkadaşlar benden bir yaş büyüktü kendisi. Bayram mübarek olsun ablacığım.
Param vereyim mi?
Yok ne ki?
Salak.
Evet arkadaşlar.
Yanıma aldım bir şey alırım diye. Canım susu.
Arkadaşlar bu Zeynep'le. O 7'li ben 8'liyim. Ama 8'den sınıfa gidiyorum. Ben erken başladım.
Bir şey koyamıyorum.
Ay başörtüm bozuldu. Ay kapıdan çık Zeynep, telefonu bırak.
Deniz. Deniz.
Zıplayalım fotoğrafımızı çek, tamam mı? Böyle. Şimdi ben...
Kendinden çek.
Arkadaşlar biz şimdi fotoğraf çekiniyoruz. Ne oldu?
Ben.
Arkadaşlar bakın. Ayakkabılara bakın.
Teşekkürler. Bir de benimkilerine bak.
<laughs> Elif de topuklu, bu da topuklu. Biz Zeynep'le normal ya, biz böyle giyinip. Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Şu an çok saçma bir yerde gördüm, farkındayım. Ben önceki videomda da dün hani şeyde giymiştim. Şu an giydim. Neden? Vallahi ben de bilmiyorum. Biz dışarıdayız yani her yer hiçbir yere açık olmadığı için bayramda kalmamıştık arkadaşlar. Bu yüzden yani ben buna giydim de geçen bulamamışım, canım istemişti ve bunu giymiştim. Bu yüzden geçen videoyla aynı oldu. Keşke giymeseydim ama yapacak bir şeyim yok. Ben de sonradan fark geldik.
Ben her zamanki halimi şöyle.
Evet biz her zamanki halimiz. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben elimi şurada duvara şey yaptım. Burada fotoğraf çekiniyor. Benimkini çekti arkadaşlar. Bayağı işte.
Şekerim.
Böyle ağaca çıktım ağaçtan. Ağacı değil arkadaşlar. Şu tarafa çıktım. Şu tarafa çıktım. Şu tarafa, şu tarafa. İşte.
Görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz para aldık. Şey, içecek alacağız.
Erkek abiler var.
Evet hadi şimdi gidelim. Şimdi ben kapatıyorum. Çok erkek oldu, utandım. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Sana bir şey söyleyeceğim. Biz ölümüne arkadaş olalım. Şeyle yaprak dökümündeki hani bir tane kadın vardı ya.
Tamam dur.
Yaprak dökümündeki hani bir tane yaş kadın var ya, şuradan bağlayan. Şuraya fotoğraflarını koyarım. Ondan gibi var. Elimden kankayız.
Onu tanımıyorum ben.
Hatırlıyor musun?
3, 4.
유난히도 반짝였던 서울 처음 보는 또 다른 세상.
땀을 잔뜩 벤 채 만난 넌 뭔가 이상했었던.
Aç şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. Haber verdik çocuklara. Dedi ki biz bakkala gidiyoruz. Onlar hiç cevap vermediler çünkü
Niye versinler tamam diye.
oyun oynuyorlar. Neyse şimdi kapatıyoruz. Of.
Ben çok susaydım.
Oruçlu muyuz biz?
Ne bileyim ya.
Söyleseydin ya bana, ben evden bir aşkım.
Ama canım içecek çekiyor.
Tamam.
Gazlı bir şeyler. Gazlı bir şeyler çekiyor.
İçeriden söyleyeceğim. Hı. Neyse kapat ya.
Tamam. Geldik. Geldik sayılır sana.
Arkadaşlar biz böyle oturuyoruz. Zeynep burada, ben böyle oturuyorum. Şurada biraz daha var. Bunlar da bizi kıtığına gidiyorlar. Tekrar bir şeyler almaya gidiyorlar. Hadi.
Canım bana açalım.
Tamam.
Bunun tadını çok merak ettim.
Biz artık aldık arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
유난히도 반짝였던 서울 처음 보는 또 다른 세상.
Arkadaşlar şimdi Zeynep'le birlikte oturuyoruz. Neler oldu? Kavga oldu. Ben birisi BTS'e BTS olarak geçti. Yemin ederim. Şu an çocuk sinirlerimi bozdu. Ya bayağı bir çalım. Babam bilmiyor mu? Babam da var. Nerede bilmiyorum. Ya evde ya şeyde işte. Arkadaşlar ben o yüzden bayağı bir çıldırdım şu an. BTS dalga geçti. BTS veren bağırıyordum işte. Zeynep daha tutmadı ama videoyu kapatıyorum. Size selam, görüşürüz. Zeynep'i kapatalım. Zeynep.
Hemen.
Ay, görüşürüz.
Orada hiç izlediğini görmedim ablası.
Erkek çocuğu. Hadi gel görüşürüz diyelim. Bak çocuklara kavga çektik. Hadi kapatıyorum. Arkadaşlar olay şöyle. Çocuk beni sinir etmek için hep BTS dalga geçiyor. Çünkü çocuk arada beni sinir ediyor işte. Ama gerçekten arada da iyi insan. Şu an aramızda hiçbir sorun yok. Ramazan'dan kaç gün geçti? Bugün Perşembe günü arkadaşlar. BTS'in şarkısı bir gün geçmesinden bir gün önce. İşte. Yani öyle. Ayın tarihini unuttum ya. Bugün ayın kaçı olduğunu bir saniye bakacağım. Bugün ayın arkadaşlar 20'siymiş. Evet işte. Şu an aramızda çok sorun yok. Arada sinir ediyorum, umursamıyorum. Sonra işte iyi oluyor işte. Arada gıcık. Ama neyse iyi çocuk. Şimdi kanalıma bir arkadaşlar ya ikinci sene ama bunu yapacağım. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Siz de severim. Görüşürüz.